Selam arkadaşlar. Burada ne var? Kuş yemlerini çimlendirdik. Bir yemliğin içindeler. Kuşlara şimdi sunacağız. Acaba ne yapacaklar? Büyük bölümü kuş yemi bunların. Çiçek sular gibi arada suladım. Bakın kuş yemleri gözüküyor. Koyalım, yiyecekler mi? Parmağım takıldı. İlk kez görüyorlar. Böyle bir çimlendirme. Tadına baktı ve yemeye başladı. Birazdan öbürleri de gelecek.
Siz de kuşlarınıza verdiğiniz yemlerden çimlendirme yapabilirsiniz. Bunun içinde toprak yok arkadaşlar. Bir yemliğin içindeki yemler ıslanmıştı hepsi. Ben de zaman zaman suladım ve böylece yemler çimlendi. Bence tadına bayıldılar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.